Sabah 5'te kalkıyoruz, hazırlanıyoruz, geliyoruz. 6.30'da başlıyoruz toplamaya.
50-60 senedir aynı işle uğraşıyoruz. Küçüklüğümden beri, ben 70 yaşındayım.
Biz çocukken, küçükken okula giderdik. Okuldan mesela geldiğimiz zaman iş varsa işe giderdik. Zeytin döneminde de okula gitmediğimiz gün küçük de olsak bizi zeytin toplamaya götürürlerdi.
Zeytini ellerimizle sıyırıyoruz. Yağlı ayrı, siyahı ayrı, yeşili ayrı.
Akşam geldiğimiz zaman otururuz evlerimizde, ne kadar topladıysak kırarız. Çünkü yeşil zeytin kaldığı zaman renk döner. Hemen kırılması gereken bir işlem. Zeytinleri ahşap tokuşla kırmaya başlarız. Ahşap kullanırız. Tahta da yaptırmışız ahşaptan. Onun üzerinde zeytinlerimizi kırarız, kavanozlara koyarız. 3 gün suyunu değiştiririz, tatlı suyunu. 3. gün salamurasını yaparız. Ondan sonra yemeğe yani hazır.
Sarıulak'ı diğer zeytinlerden ayıran ve tercih etmemdeki tat dışındaki en büyük faktörlerden bir tanesi polifenoller açısından zengin olması sebebiyle rahiyasının ve antioksidan özelliklerinin çok üst düzeyde olması. Diğer zeytinlerden daha yoğun bir tat profiline sahip. Zeytinyağı da çeşitli polifenoller açısından diğer zeytinyağlarına göre çok daha yüksek profilde. Yani ülke coğrafyası açısından zeytinyağların bizim için büyük bir önemi var. Mevsiminde zeytinyağlarda en önemli etken kullandığınız ürün ve ürünün kalitesi. Bu ürünlerin içerisine de ana üründen sonra giren şey zeytinyağı ve zeytinyağının kalitesi. O yüzden zeytinyağının rehası doğrudan yaptığınız yemeğe etki ediyor. Özellikle zeytinyağlılarda. Ve bu konuda da Sarıulak gerçekten yüksek profilde bir sonuç veriyor diyebilirim. Özellikle yaptığımız salata gibi zeytini ve zeytinyağını pişirmediğiniz durumlarda safi lezzet profili daha ön planda oluyor şefler açısından, tercih açısından. Sarıulak gibi daha hafif acımsı, daha rehası daha yüksek olan zeytinleri çiğ kompozisyonlarda tercih etmemiz tat profili açısından bizim gibi şefler için bir zenginlik kaynağına dönüşüyor.